Ama mesela hani nezaket noktasında farklı farklı çıkışlar da olabiliyor. Biz de hani öyle düşünmek açısından değil ama dillendirmek adına gündeme getirelim bir örnek olarak dedik. Çünkü muhalif kanatta bazı isimler zaten işte o normalleşmeden başlayan süreçten itibaren Özgür Özel'in her kelimesine ya da her cümlesine bile bakıyorlar. İşte geçtiğimiz günlerde mesela Atatürk konforu bende yok benzeri Özgür Özel'in kapalı grup toplantısında bir söz ettiği çok tartışılmıştı. Gruplarda da döndü. İşte kimileri nasıl böyle bir söz söylenir dedi. Kimileri ucu başı kesilmiş dedi. Oradan da bir tartışma konusu vardı. Tabii sonra bunlar unutulabiliyor. Ama bir örnek verirsek arkadaşlar, bir görsel atmıştım size. Bu sözler üzerinden, yani evet bir dış politika ortaya koyuluyor. Bir gün sonra Esad devriliyor. Esad'la görüşmeliyiz dedikten sonra böyle çok farklı bir Suriye karşımıza çıkınca mesela Yılmaz Özdil bir değerlendirme yapmış. Esad ülkeyi terk etmiş ama Özgür Özel hala bir an önce Esad'la temas kurulmalı diyor. CHP bu durumu okuyamıyor diye bir eleştiri yapmış. Bu kafayla seçimi yine Erdoğan kazanır diye biraz tabii sert konuşmuş. Gerçi dost acı söyler de denilir, bilmiyorum. Nurdan Hanım öyle mi baktınız? Ama burada da yine yapıcı bir uyarı var. Hani sizin söylediklerinizden farklı bir tonda.
Yani şöyle bir şey, Türkiye değişti. Eski Türkiye değil. Yani eski Türkiye olsaydı mecliste grubu bulunan bütün partilere önceden pek çok haber verilmişti, pek çok bilgi verilmişti, paylaşılmıştı ve
Ama bilgi verilmeden de orada da genel hani gölge bakanlar var, ekip var. Onlar da okuyabilmez mi bu süreci?
yapılması ama şöyle ülkenin milli güvenliği adına yapılması gereken bu zaten. Yani modern ülkelerin hepsinde böyle oluyor. Herkesin oradan haberi oluyor. Yani çünkü onlar da yönetime katkı sunuyorlar ve muhalefet olmaları onların ülkeyi yönetiminde olmamaları anlamına gelmiyor. Çünkü onlara da oy vermiş belli kitleler var. Onların da bilgi alma hakları var. Çünkü bir meclis var, işleyen bir meclis var. Gaye Hanım'ın dediği gibi şu an meclis işlemiyor. Meclisin ne kadar önemli olduğunu daha önce bu ülke gördü. Meclis gerçekten çok önemli bir aktör. O yüzden de oradaki kişilerin her anlamda bilgilendirilmesi gerekiyor. Tabii ki eksiklikler olabilir ama bu eksiklikler şahıslarla ilgili değil, sistemin işlememesiyle ilgili eksiklikler var. Yani meclis yapısının bozulmuş olması, muhalefetin gerçekten muhalefet yapmasının önündeki engeller, pek çok şey var ve Türkiye'nin esasında kendi gündeminden mesela gelirken burada dinliyorum. Kim söylemiş? Ahmet Hamdi mi demiş? Bu ülkenin çocukları bu ülkenin dertleri dışında bir şey konuşamayacak kadar hani lüksleri yok yani bu ülkenin dış ülkelerle ilgili herhangi bir şeyi konuşacak kadar lüksleri yok. O kadar çok ülkenin derdi var ki.
Dışarıyı takip edecek gibi bir lüksleri yok.
İlkokul çocukları filozof oldu zaten, ekonomist oldu.
Yani ülkenin dertlerinden dış politikaları takip edecek gücü yok bu insanların.
Her biri öyle şeyler söylüyor.
O yüzden o kadar çok içimize gömüldük ki dışarıyı göremiyoruz. En çok mesela dış haberleri en çok dinleyen, bunları merak eden ülke Japonya'ymış. Japonya'da herkes dış haberlerle ilgili bir program olduğunda onu çok takip edermiş. Dış haber televizyon kanallarının dış haberler bölümü en çok çalışan bölümmüş mesela. Ama Türkiye'de böyle bir haber bölümü bile yok çoğu televizyon kanalında ve reytinglerde dış haberlerle ilgili yapılan programlar en az izlenen programlarmış. Hani böyle halkın da takip etmediği bir şey ama siyasi partilerin dediğim gibi bu gündemden çıkıp o gündemi takip ediyor, arka taraftan ediyor. Ama kendilerine bilgi verilmiyorsa da bunu halka söylüyor olmaları lazım. Böyle bir süreç var. Bizim bu konu hakkında hiçbir bilgimiz yok.
Ha, CHP mesela çıkıp bunu da söyleme.
Bize bilgilendirme yapılmadı demesi lazım.